Dördüncü Sınıf Çalışma Yaprakları sayfa yüz elli bir cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Dördüncü Sınıf Çalışma Yaprakları cevapları. Sayfa yüz elli bir otuz iki. Aşağıda görselleri verilen teknolojik aletlerin geçmişteki ve günümüzdeki kullanımlarını eşleştirin. Cevap. Dördüncü Sınıf Çalışma Yaprakları, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, sayfa yüz elli bir cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.